20 yıl sonra ilk defa 6 Yunan savaş uçağının Güney Kıbrıs Rum kesimine gittiğini dünkü videomuzda duyurmuştuk. Yunan uçaklarının Girit'e dönüş yolunda Türk jetleri tarafından sıkıştırılıp önleme yapıldığı Yunan basınında yer aldı.
Gazi Hançer 67 VID sonucu 2 uzun 2 kısa droplu F-16.
Girit adası etrafında resmen restleşme var.
Oo, arkadakine full geçtim. Defansif değilim. Ama öndekine çakabilirim.
Bingo. Bingo.
Liderleri manevra
52 plus alındı, takibe devam ediyoruz.
67.
Gerçekten sabrımızın sınırlarını zorlama noktasındalar. Bunlara Osmanlı tokadı ağır gelir. O yüzden savaş konusunda kıyas yapma gereği bile duymuyorum.
Yenileceksiniz. Öyleyse şerefinizle yenilin be.
Yunanistan'ı kaşıntı tutmuş. Belli ki kaşımak yakında bize farz olacak.
Varsa bedel ödeme pahasına karşımıza çıkmak isteyen buyursun gelsin.
Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki meşru varlığı ve kararlı duruşu, Yunanistan ve destekçilerini rahatsız ederken dünya kamuoyu da bölgedeki gelişmeleri yakından izliyor. Bölgedeki faaliyetlerini sürdüren Ankara, diğer taraftan uluslararası arenada haklılığını yüksek sesle dile getirme çabası içindeyken, Yunanistan ve bu ülkeyle birlikte hareket edenlerse her seferinde Türkiye'nin Yunan karasularında çalışmalar yaptığını savunuyor. Amerika'nın gönüllü uşaklığını yapan Türk düşmanlığıyla nevri dönen Birleşik Arap Emirlikleri ise dün çok alçakça bir karikatür yayınladı. BAE'de İngilizce yayın yapan The National adlı gazete, kendi ülkelerinin bayrakları olan tişörtleri giyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in karikatürünü paylaştı. Karikatürde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elinde keşif anlamına gelen Exploration yazılı gazete yer alıyor. Bu yazıyla Türkiye'nin Yunan karasularında sismik araştırmalar yaptığı imasında bulunuluyor. Arap halkı bizim kardeşlerimiz ama bu Amerika'nın köpekliğini yapan Arap yöneticiler gerçekten sabrımızın sınırlarını zorlama noktasındalar. Karikatür hainliği yetmezmiş gibi bir de Abu Dhabi'ye ait 4 adet F-16 olmak üzere toplam 9 askeri uçağın Girit'in kuzeybatısındaki 115. Hücum Bölüğü'nde bulunduğu aktarıldı. Sevgili Savunan Adam takipçileri, bu Abu Dhabi de nedir, neresidir diyenler için Birleşik Arap Emirlikleri toplam 7 emirlikten oluşuyor. Ve Abu Dhabi'de 7 emirlikten birisi. Yani 3 akıncı, 2 SİHA göndersek 30 dakikada dümdüz olacak Bayburt kadar bir bölge.
Bu Arap liderleri paranın köpeği olduğu için bunlara Osmanlı tokadı ağır gelir. O yüzden savaş konusunda kıyas yapma gereği bile duymuyorum. Türkiye Doğu Akdeniz'deki trilyonlarca dolarlık doğal kaynaklara ulaşıp süper güç olma yolunda sağlam atılımlar attığı zaman, paranın köpekleri paranın ve gücün artık Türklerde olduğunu görünce bizim köpeğimiz olmak için külliyenin kapısında kuyruk olacaklar Allah'ın izniyle. O günleri görüyorum kardeşlerim. Bu mücadelelerimiz boşa gitmeyecek Allah'ın izniyle. Üstadın da vefat etmeden önce dediği gibi, sadece Ayasofya mı açılacak? Batı Roma fethedilecek.
Öleceğimi bildiğim gibi biliyorum ki Batı Roma fethedilecek.
Batı Roma'ya diz çöktürdüğümüz, Mescid-i Aksa'ya özgürlüğünü kazandırdığımız gün, bu satılmış işbirlikçi Arap liderleri tabiri caizse külliyenin önünde postallarımızı yalamak için sıraya girecek. Diz çökerek bugün yaptıkları hainlikler için af dileyecekler. Konu Üstad Kadir Mısıroğlu'na gelmişken, Üstad'ın 13 Ekim 2013 yılında yaptığı şu kısacık konuşmayı izletmeden geçemeyeceğim.
Bu hazine gömülü. Belki de diyorum, bu da muhtemeldi. Bu var olanı konuşuyorum. Belki de bir yerde petrol de var. Sen Ayasofya'yı aç, ahkam-ı şeriyeyi meriyi kıl. Bakarsın bir yerden petrol fışkırıyor. Allah sana yardım eder. Sen Ayasofya'yı aç, bakarsın bir yerden petrol fışkırıyor. Allah sana yardım eder. Allah sana yardım eder.
Elhamdülillah. Konuşana değil, konuşturana bakmak lazım. Ben diyecek bir şey bulamıyorum. Belki bunun üzerine uzun bir video yapmak icap eder. Ama şimdilik siz yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Arkadaşlar, size 27 Ağustos'taki Yunan tarafının nasıl Türkiye'yi tahrik edip kaşıdığını anlatayım. Türkiye, Oruç Reis'in araştırma yapacağını belirttiği sahadaki faaliyetlerini 1 Eylül'e kadar uzattığını ilan etmiş, ardından Yunanistan tatbikat yapacağını tam 9,5 saat sonra her ne hikmetse Türkiye'nin Navtex ilan ettiği aynı güne denk getirmişti. Açık denizde tatbikat yapmak yasak değil ama ilan edilmiş ve devam eden bir araştırmanın icra edildiği bir sahada tatbikat neyin nesi? Silahların olduğu her yerde çatışma riski vardır. Hele Yunanistan bu tahriklerine devam ettikçe bu risk Doğu Akdeniz havzasında bir kat daha fazladır.
Daha önce de yaşadığımız Yunan firkateyni Limnos, Oruç Reis'in önünü kesmeye kalkınca Türk firkateyni Kemal Reis Limnos'un önüne dalarak Limnos'un burun kısmına hasar vermesi ve gövdesinde burun kısmından hasar alan Limnos'un tamir için limana gittiğini biliyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken şey iki fırkateynin birbirine füze atamayacak kadar yakınlaşması. Silah kullanma arzusunun her iki tarafta da olmadığı sergilenmesi ancak Kemal Reis'in Limnos'a korkusuzca dalarak bu uğurda kararlılığımızın ve ölümün göze alınacağının sergilenmesi Yunan tarafına net bir cevap oldu. Bölgenin içinden ve dışından bu kadar çok aktörün donanmaları ve savaş uçaklarıyla yürüttükleri askeri faaliyetlerde gözlenen bu kritik yoğunlaşma, Doğu Akdeniz üzerinde cereyan eden ve ana çatışma ekseninde Türkiye ile Yunanistan'ın yer aldıkları büyük güç mücadelesinin bir yansımasıdır. Buradaki tırmanma, diyalog ve müzakere sürecine kanalize edilemediği takdirde Doğu Akdeniz'in önümüzdeki dönemde ciddi riskler taşıyan, herkesin elinin tetikte olduğu çok tehlikeli bir yüksek gerilim hattına dönüşeceğini öngörebilmek güç değildir. Ancak unutulmaması gerekir ki gerilimin bu kadar tırmanmasının da varacağı bir yer var. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.